Herkese selam, hepiniz yeni bir PUBG Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle PUBG Mobile Lite'da sunucu nasıl değiştirilir onu göstereyim. Arkadaşlar, eğer sunucunuz Kuzey Amerika ise veya başka bir şey ise, oyuna girmiyorsa oyunu silip tekrar yüklemeniz lazım. Böyle sorunuz kalkacaktır. Şimdi öyle yaptım ben. Bir kişilik girelim bakalım olacak mı? Başlamadan önce eğer bana popülerlik ve arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız ID'm burada ekranda büyük bir şekilde çıkmıştır. Arkadaşlık isteği oradan atabilirseniz. Popülerlik de atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Şimdi gelelim başla diyelim, bakalım başlayacak mı Avrupa serverinde. Bekleyelim. Sizinle oynuyorum arkadaşlar. Oynadığım arkadaşlarımız var takipçilerimde. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kabul ederim. Bekleyelim bakalım başlayacak mı? Arkadaşlar bu videomuz kısa olacak. Sadece size çözümü gösterebilmek için. Bakalım oyuna girecek mi? Bekleyelim biraz. Evet, gördüğünüz gibi oyuna girdi. Evet, bakın sağa sola bakalım mı? Evet, Avrupa serverinde oyuna girdi. Böyle basit bir şekilde halledebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bye bye.